Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk göz ağrımda aslında son kez sizlerin karşısında oluyorum. Çünkü bu kanalın bende etkisi, yeri ve geçmişteki hatıraları ne kadar önemli olsa da bu kanala geri dönemiyorum. Dönmek işin aslı istemiyorum çünkü hem geçmişteki o yaşadığım sıkıntılı döneme beni geri çekiyor. Bu yüzden bir etkisi oluyor. Diğer taraftan da zaten kanal aktifliğini kaybetti. Aradan çünkü yıllar geçti. Birçoğunuz ilkokula, ortaokula, liseye giderken ya da üniversiteye giderken şu an çok çok farklı bir durumdasınız. Çoğunuzun okulu bitti ya da ilkokula giden kişi şu an üniversiteye gitti gibi bir durumlar söz konusu. Tabii durum böyle olduğu için de sil baştan ben yeni bir sayfa açma kararı aldım. Yeni bir kanaldayım. Gelmek isterseniz kapım her zaman olduğu gibi açık. Zaten Instagram'dan ya da sosyal medyalardan soran eden oluyordu. Tekrardan dönecek misin, ne yapacaksın, ne edeceksin? Ani bir kararla net bir dönüş yaptım. Gelmek isterseniz kapım da tabii ki her zaman olduğu gibi yine sizlere açık olacak. Bunu belirteyim. O kanalda zaten içerikler gelmeye devam edecek. Tam gaz ve farklı içerikler, konseptlere doğru da ilerleyecek gün be gün geçtikçe. Bunları da net bir şekilde görebilirsiniz. Yani buradaki aktifliği kaybetmiş olsam da yeni bir maceraya, yeni bir sayfayla ben yeni kanalda başladım. Bunu belirteyim. Dediğim gibi gelmek isteyen varsa buyursun gelsin. Hani birçoğunuz zaten bu videoyu görmeyecek bile. Belki de görmek isteyip de böyle bir geri dönüşün olduğunu bilmek isteyip de bilemeyecek bile çok fazla insan olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bildirimlerin bile gittiğinden emin değilim. Ama yine de bunu belirtmek istedim. Artık yeni kanalda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum. Yeni kanalın da linkini açıklama bölümünde zaten sizlere paylaşacağım. Oradan da gelip hız kesmeden en azından bir özleminiz, hasretiniz varsa da videoları izlemeye başlayabilirsiniz diyorum. Yani üzücü aslında bir yandan benim için bu kanala veda etmek ama bunu da haliyle yapmam gerekiyor. Çünkü dediğim gibi beni birazcık bu kanalın içerisindeki verdiğim mücadele diyorum ya, benim adıma bayağı zorlu geçiyordu. Ve tekrardan ben o günlere pek geri dönme taraftarı değilim. Hani mutlu ediyor muydu? Evet. Ama yeterli de değildi. Artık yeni kanalda, yeni sayfada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.